Arkadaşlar devam ediyoruz. Part dört.
Bu sefer yapacağız inşallah.
Otur, otur Sıla, dur. Otur Sıla, otur.
Niye oturayım?
Şuraya gel. Şuraya geç, biliyorum ne yapacağımızı.
Ya otur işte yapam.
Kızlar bir susun ya.
Çünkü konuşuyorum.
Susun.
Konuşuyorum Sıla.
Dur senin şey yapacağım dur. Dur orada öyle odan.
Tamam hadi.
Ya
Üç.
İki, bir.
sen çıkmıyorsun. Ya kafama çık.
Ela, Ela, be, Ela, Ela, beyaz, Ela, Ela, beyaz, Ela, Ela, beyaz.
Ya kafama çık. Kafama çık.
Kızlar susun ya.
Susun be, susun.
Sizin yüzünüzden oynayamıyoruz, duyamıyoruz birbirimizi ya.
Sen gelmişsiniz.
Sıla onlar yalan söylüyor.
Sizi bekledim.
Miray gelecek misin?
Ayşe Dila katılmış Sıla.
Gelemiyoruz ki. üç yüze geçemiyoruz.
Ne?
Ayşe Dila katılmış. üç, iki, bir.
Zaten zar zor iki yüze geldik. iki yüz bile buradan daha kolay.
üç, iki, bir.
üç yüzü üç yüze geçmek yerine ya keşke iki yüzü denemeseydik Sıla ya.
üç, iki, bir.
Uçtaydım az önce.
Bütün eğlence kaçtı şimdi.
Gel.
Miray gelecek mi bugün?
üç, iki, bir.
Sıla yapamıyoruz gördüğün gibi.
Miray zıplamıyorsun benim gördüğüm gibi. Miray üç, iki.
Ela, niye öyle bir şey? Niye? Ela.
Zıplıyorum.
E dur. Tamam zıpla.
üç, iki, bir.
Tamam tamam.
Dur. üç, iki, bir.
Tamam. üç, iki, bir zıpla de unutma.
üç, iki, bir zıpla.
Biraz biraz dans molası.
Evet.
Bak enerjim geri geldi.
Dur. üç, iki, bir zıpla.
Oh çok iyi bak. Zıpla diye oturma zıplıyorum ben. O zaman buraları biraz daha güzel yer.
üç, iki, bir zıpla.
Kapım açık. Tamam. Gel.
Dur. Dur. Dur.
Tamam tamam bekle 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 bekle.
Düştüm. Düştüm.
iki yüz elli.
Daha kötü. Sen elli olsa daha iyi.
Ama bence oraya kadar geliriz tekrar değil mi? Oraya kadar geliriz ya. Çok gitmedik zaten. Kendimi böyle motive ediyorum.
Tamam önden ben zıplıyorum sana.
Ama ben gideyim ya. Ben gidince iki, bir zıpla.
üç, iki, bir zıpla.
Bak.
Beyaz yere atla.
Ben atlayamıyorum beyazları. Arkada duramıyorum ben.
Niye niye?
<laughs>
Niye niye?
Ben çünkü arkada çok kötüyüm. Okey. Ya da bir kere ben şuradan zıplamak istiyorum değil mi?
Hayır geç şuraya.
Uf be.
Madem öyle sen gidiyorsun.
üç, iki, bir zıpla.
Tamam.
üç, iki, bir zıpla. Sen bir şeyle yapma tamam, ben atla dediğimde atlayacaksın sen. Şimdi de ben atlıyorum.
Niye sen çünkü? Hayır.
Git git. No. Sen harbiden sen har.
Ya burada ben atlayacağım artık, bunu kabullen. Öne, öne sen geçeceksin hep.
Üç. Ne?
Başla söyle başla.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altını yolla. Leon, Spike, Crow seni çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Tamam bekle.
üç, iki, bir zıpla.
Bak erken zıplamasın. Gel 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 gel. Hop.
Ne olur gel. Ne olur gel. İlerleme.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Burada ne yapacağız?
Tamam geç oraya. Biliyorum zaten ne yapacağımızı.
Çarpı var. Ya hayır, burası çok kötü. Ben iki.
Üç, iki, bir zıpla.
Aha, ben gittim geri geldim.
Zıplıyorsun.
<laughs> Bilmiyorum, orada duramıyorum. Diyeceğim, ben öne geçeyim mi?
Hayır çok zor senin için geç. üç, iki, bir zıpla.
Üç.
Gel geliyorum geliyorum. Allah aşkına gel aşağı düştüm. Geliyorum.
Ne olur gel. Ne olur gel.
Hadi hadi geç şuradan burada. Hadi geç şarkı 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 şarkı.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leo, Spike, Crow seni çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Roblox.
Dur bekle biraz bekle dur bir. Bir daha başla tamam mı? Bekle dur. Başla.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altını yolla. Leo, Spike, Crow seni çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Tamam gel.
Dur. üç, iki, bir. Buraya hiç gelmedik değil mi?
Geldik. Düştük şurada düştük hatta. Şurada düştük bak Ela bana bak bana. Şurada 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 düştük.
<laughs> Ben başladık Brawl Stars'a.
Şurada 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 şurada.
Mega kutu açtık. Altını yolla. Leon, Spike, Crow seni çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Tamam tamam.
Dur. Al, az daha düşüyordum.
Ela bak ittirdim beni bak seni. Ben de şimdi sen geleceğim işte ya.
Ben oraya gelemiyorum.
Ela sol solun kere gelmeye çalış. Ben iyiyim burada tamam. Ben beklerim burada bir saat.
Ama ben gelemem işte. Ben gelemiyorum.
Bekle. Ben sola Ela ben risk alayım mı?
Nereye?
Sus. Ah. Oh, yes, bekle orada geliyorum. Ela gel orada orada geliyorum. Selamünaleyküm.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun. Allah'ım.
Abi işler nasıl? Oh rahat da bu madenci.
Allah'ım sana çok teşekkür ediyorum.
Gel gel şurada oturalım.
Sana şükürler olsun ya Rabbim. Nereden gideceğiz? Aa, zor. Şuradan mı? Gel bak.
Şuradan dur biraz gel şu ateşin etrafında duralım.
Oh, üşüdük.
Üşüdük ya.
Çadıra giremiyor muyuz?
Şurada giremiyoruz.
Olur. Hadi ne yapıyoruz? Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla. Leon, Spike, Crow sende çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars.
Ah, tamam gel enerji aldım yere gidebiliriz.
Dur yavaş yavaş.
Ela, Ela bak bundan bir sürü var ya şuradan. Karnalarından. Ama siyah yere geç.
Sen önden gitsene burada.
Ela bak önden gitmeyeyim istiyorsan. Gel biraz bak gel.
Dur kafam çarpıyor, kafam çarpıyor.
Tamam geç. Düşüyorum geç. Dur orada. Ela buzdasın Ela. Bekle şimdi. Gel. Allah! Ela dur Ela dur Ela dur. Şimdi Ela dur orada. Ela gel şuraya biraz.
Buzdayım.
Biraz gel. Çık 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 biraz da çık. Oraya atla, siyah yere atla. Bekle geliyorum geliyorum bekle.
Abi buza gel.
Ha, oradaki bekle dur. Orada, o, oradaki ne yazıyor? Burada zıplamayın sakın tavsiye ederiz.
Ne?
Burada sakın burada sakın zıplamayın diyor.
Neden? Ama nasıl gideceğiz? Gel buraya bir YouTube'da bir baksana ya.
Aa gelsene şuraya gel. Şuradan gel.
Zıplam zıplamayın diyor adam.
Bu ne? Fener düşmüş. Gel şurada ne var burada? Bir şey yok. He Ela sen şu. Ela bak sen şu buzda duracaksın. Buzdan kayarak gideceğiz oraya.
E oradaki şey ne?
Orada ben duracağım. Sen buzdan kayarak geçeceksin. Hazır mısın?
Dur ama iyice ileri.
Bak sağa gideceğim tamam mı?
Aa dur valla.
Bak sağa zıplayayım ben de ben sonra zıplayacağım. Tamam hadi sağa geç.
Ay dur.
Oğlum buza gitme buza gitme. Zıplama dur. Şimdi buza gideceksin tamam buza gideceksin. Biraz da ilerle ilerle. Git buza git buza git. Ah tamam geldim. Yes! Tekte yaptık Ela. Gel.
Çok şükür yarabbim.
Sonunda checkpoint.
Checkpoint değil.
Checkpoint. Oh.
Değil bura checkpoint.
Nasıl değil lan? Madenci, madenci şeyleri var hep. Hala, hala koyuyor.
Oralar kayıyor, oralar kayıyor.
Ya hiçbir checkpoint burası niye var o zaman? Ben bir şey var. Gel gel.
Dur bir saniye.
Düştüm.
Şunu, şunu.
Ela sen çok sıkıntılı oynuyorsun ha. Gel. Bekle tamam oraya şimdi zıplayacağım sen dur burada. Gel şimdi. Oradaki siyah yere at. Dur orada.
Dur.
İtme beni. Bak bir şey olacak bak. Arkana boşlar var, arkana boşlar var.
Dur.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Heh.
Taştan taşa tamam mı? Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Tamam tamam sen.
Uf, yavaş.
Gel gel gidelim gel. Şimdi bekle sen burada. Gel biraz gel. Ye, ye, yapış bana yapış bana. Allah gidiyordum. Zıpla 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 zıpla. Dur orada. Ye, ye, bana yapış bana yapış. Hazır mısın? Üç, iki, bir.
Eren dur orada.
Arkadaşlar dört yüz, üç yüzden dört yüze geçeceğiz ama kısa yolunu deneyeceğiz. Çünkü kim?
Şimdi sen orada şurada duracaksın, şurada dur.
Tamam.
Ben şimdi ben, ben şimdi ben sana zıplayayım, şurada zıplayacaksın ama hemen dur dediğimde duracaksın zıplamaya.
Hı.
Tamam mı? Zıpla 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 zıpla. Dur. Dur zıpla zıpla zıpla. Düştün mü? Sen yaparsın.
Ha?
Yapamazsın, gel şuraya.
Vay.
Şurada dur. Hiçbir şey yapmıyorsun, dur sadece.
Tamam.
Tamam. Bekle.
Ama ben de yukarı gidiyorum.
Ne? Sen şimdi buraya, sen üstü kapalı olan bir yere yaslanmaya çalışsana. Üstü kapalı olan bir yer neresi var? Yok ki. Neyse dur orada sen. Ha. Aa, olacak lan. Hayır ya.
Ama oluyor değil mi?
Tamam geç şuraya yine.
Ben de kalktım. Iı, düştüm ya.
Hep ben yapacağım şunu.
Neden?
Şurada dur.
Ben de yukarıya çıkıyorum.
<gasps> Çıkıyordum, çıkıyordum, çıkıyordum. Tamam bak yine orada dur.
Ama yine havalanıyorum.
Havalanma. Havalanmadın, havalanmadın, havalanmadın. Tamam geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Ya çarptım ya. Bekle.
Havalandım havalandım. Kalk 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 kalk.
Bekle, bekle, bekle. Bekle. Çıkıyor. Geç. Anladım ben. Şöyle yapıyorum.
Düşme. Kalk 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 kalk.
Geliyorum, geliyorum.
Ben de yükseldi.
Geliyorum hadi. Ya nasıl çarptın ya? Sen niye kalkıyorsun?
Çarpmadım. Ara.
Gel.
Geliyorum.
Bak bak bak. Tam bak tam burada dur. Tam şurada dur. Bak tam şurada dur.
Al ben de biliyorum Kemal.
Ne?
Ben de <laughs> yapmadım ki.
Vallahi dur. Ya yürü git.
Yapmadım. Yapsam yaptım diyeceğim.
Ya bir şey yapma. Ha, sen meleksin aynen. Geç şuraya.
Ya. Düşüyor. Karakterim düşüyor.
Evet bence şu an şu an biz Hayır yürü git.
Bir kere ben deneyeyim. Bir... Ama sen de anla burada, burada nasıl olduğumu anla sen de ya.
Hayır git.
Neden?
Bana ne?
Aa bak habire kalkıyorum.
Hadi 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 hadi. Geldim! Geldim!
Ben niye gelemedim? Ben gelemedim.
Geldim vallahi aldım.
Duvara çarptım, duvara çarpıyorum, duvara çarpıyorum, duvara çarpıyorum.
Aldım çekmesi.
Duruyor musun? Dur, ay, ay, ay.
Çok kayıyor, çok kayıyor Ela.
Hayır. Dur, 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 dur. Ben, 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 ya.
Düştüm. Ama ben aldım checkpoint'i. Şimdi sen de diyeceğiz. Şimdi ben durursam aşağı atlayacaksın.
Ya Allah bismillah. Bir duvara çarp.
Bak sen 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 yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun işte. Bak yanlış yapıyorsun işte, yanlış yapıyorsun.
Allah'ım ne olur ben de gideyim. Ben de gideyim. Ne olur, ne olur.
Böyle uçacaksın. Ha. Aa, gel, aa, dur gel gel gel. Bekle uçuyorum ya. Kafamı çarptım, kafamı çarptım vallahi.
Al.
Bak tam burada, o kadar zor değil mi? Ela.
Ama sen gelince kayıyor ya.
Orta dur işte.
Ben de havalandım. Düşme düşme düşme. Heh, düşme. Kalk şimdi kalk.
Tamam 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 tamam. Geldim yine.
Niye kafam çarpıyor? Hayır. Ben çıkamıyorum. Neydi benim günahım?
Allah ben yaptım, mutluyum ben.
Sen mutlusun. Ben ama değilim. Al düştüm işte. Ya.
Şimdi aldım ben.
Kalk. Bak şimdi ben burada duruyorum, tamam. Bak ben de gidiyorum.
Durdum işte.
Tamam durdum sen. Ama yine kafam çarpıyor.
Aa geçtim. Hadi. Hayır.
Bana ters abi. Sabahtan beri dua eden benim. Ama neden sen düşemedim?
Aa geçtim. Aa.
Abi nasıl? Nasıl abi? Nasıl?
Aa. Geldim.
Dur dur dur.
Checkpoint al, git checkpoint al. Git checkpoint al.
Düşmeyeyim düşmeyeyim.
Git checkpoint. Ela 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 git. Al.
Yes arkadaşlar iki saattir geçemedik.
Arkadaşlar sonu. Arkadaşlar özür dileriz ama biz böyle hileyle yapmak istedik bunu.
Ah. Çünkü geçemedik.
Yoksa
Biz denedik. Vallahi elli iki dakika videomuz bile oldu.
bak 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 biz burada biz buradaydık. Biz buradaydık.
Dur bu tabletten göz.
Gel bak bir gel bir.
Biz şu kısımdaydık. Düşüyorum.
Ne? Ha dört yüz tamam. beş yüz var. beş yüz başladı mı? beş yüz part beşte başlar.
dört yüz ışınma.
Evet. Bugün gördüğümüz hileyi yaptık ve dört yüze ulaştık.
İşe de yaradı.
Evet, işe yaradı.
Aşırı uğraştık arkadaşlar. Sabahtan beri gitmeye çalışıyoruz hilesiz falan. Sonra bir hile bulduk, tamam mı, videoda, YouTube'da. Yüksekliğe bakın. Puh.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.